Hala varin, hala varin, varin gündime bibinin. Hala varin, hala varin, varin gündime bibinin. Kasna maya geçtik çüne, Khaniye magi xirabune. Kasna maya geçtik çüne, Günde magi xirabune. Avna moya namalonday, Kasna garan av gündanday, Der ciranan kilitin, Azim oma paşter yanda. Derye ciranan kilitin, Azim oma paşter yanda. Revra Xadüz bünev Deri pancer gihür bünev Revracale xadüz bünev Der pencere gipür bünev Ne davata ne digüne Namalanda kastinine Ne davata ne digüne Namalanda kastinine. Fatoş nevi nevi derdi giran çaretine. Fatoş nevi nevi derdi giran çare nevi. Me bira günde khakriye İstanbul Svenave Me bira günde khakriye Le gurbet ye Svenave. Playback. Playback gönderir misin? Cama çıkmış bakıyor, canıma can katıyor. Cama çıkmış bakıyor, canıma can katıyor. Burada tutmayın beni, o yar beni bekliyor. Burada tutmayın beni, yarim beni bekliyor. Sevmeli yar sevmeli, Malatyalı sevmeli. Sevmeli yar sevmeli, Arguvanlı sevmeli. Kurban olan boyuna, Arguvan'ın güzeli. Kurban olan boyuna, Malatya'nın güzeli. Yazması var oyalı, ipektendir şalvarı. Yazması var oyalı, ipektendir şalvarı. Ömrüme ömür katar, yarın tatlı dilleri. Ömrüme ömür katar, yarın tatlı dilleri. Sevmeli yar sevmeli, darendeli sevmeli. Sevmeli yar sevmeli, Akça dağlı sevmeli. Kurban olan boyuna, Hekim Han'ın güzeli. Kurban olan boyuna, Arap girin güzeli. Giymiş basma fistanı, elinde kayısı dalı. Giymiş basma fistanı, elinde kayısı dalı. Canım kurban ederim, Beydağ'ının ceylanı. Canım kurban ederim, Beydağ'ının ceylanı. Sevmeli yar sevmeli, İzolulu sevmeli.
Sevmeli yar sevmeli, pütürgeli sevmeli. Kurban olan boyuna, yeşil yurtun güzeli. Kurban olan boyuna, şu keleğin güzeli. Köye gelir yazları, geziyor Arguvan'ı. Köye gelir yazları, geziyor Arguvan'ı. Bahçede kayısı toplar, Malatya'nın kızları. Bahçede kayısı toplar, Arguvan'ın kızları. Sevmeli yar sevmeli, Sivaslıyı sevmeli. Sevmeli yar sevmeli, Elbistanlı sevmeli. Kurban olan boyuna, şu Antep'in güzeli. Kurban olan boyuna, Elazığ'ın güzeli.
Ağzına yüreğine sağlık değerli ablam. Sağ ol. Var boş.
Teşekkür ederim. Bu da yeni albümde, sözümüzü bana ait bunun da.
Zaten belli oluyor, sözümüzü sana ait güzel parça gerçekten. Ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Burada mesajlarımız var aslında. İstanbul Erzincan Feride Yügül'den bir türkü istiyoruz demiş. Eyvallah, teşekkürler. Selam. Selam aleyküm. Ben Sultan Gazi'den Nihat. Her programın Osman İpekli programın hayırlı olsun demiş. Sanatçı Fatoş abladan ve değerli sanatçı Aziz abiden selam saygılar demiş. Eyvallah, teşekkür ederiz. Malatya Fatoş Alanya'dan torunlarıymış herhalde. Selam göndermiş, saygılar, eyvallah. Bizden de selam olsun Alanya'ya.
Ben burada Alanya'da çocuklarım orada, iki oğlum orada, torunlarım orada. Çok çok selamlar olsun. Sıradaki eser sizlere gelsin. Alanya'da herkese selam olsun. Necibe Hız var, Candan Can, Elazığlı. Buradan Necibe Hız'a da selam söylüyorum.
Değerli, teşekkür ederim. Değerli sponsorumuz değil mi burada? Sponsorumuz. Evet, Halil ağam. Sen şeyini görüyorum ha. Arkadaşlar reklama giriyor muyuz? Zamanımız var mı? Reklamlardan sonra buradayız. Bir yere ayrılmıyorsunuz.
Meşhur Has Suruç Ocakbaşı'nın katkılarıyla hazırlanan Osman İpekli Show
www.esenlik.com.tr. Esenlikle al, esenlikte kal. Esenlik Sanal Market açıldı. Siz evde kalın, biz kapınıza getirelim. Çeşitli ürün kategorisi, uygun fiyat ve hızlı teslimat fırsatlarıyla Esenlik Sanal Market Malatya'nın hizmetinde. www.esenlik.com.tr. Esenlik, Malatya'nın öz markası.
İstanbulluların en büyük mutfağı İsra Catering. Düğün, nişan, taziye ve toplu yemeklerin en doğru ve en lezzetli adresi İsra Catering. İstanbul'un her noktasına toplu yemek hizmetleri için bizi arayın. İsra Catering Avrupa Yakası 0545 576 02 63. Anadolu Yakası 0544 928 04 02.
Malatya'da sevdikleriniz ve ailenizle huzur bulacağınız yeni bir mekan Tiamo Ice Cafe. Şehrin içinde karmaşadan uzak, yeşillikler ve su sesi eşliğinde kendi üretimimiz olan Roma usulü dondurma, İtalyan makarna çeşitleri, İtalyan pizza ve çok özel kokteyllerle rahat bir ortamda aileniz ve sevdiklerinizle birlikte nefes alacağınız eşsiz bir mekan. Sıra dışı ve farklı konseptiyle vazgeçilmeziniz olacak. Tiamo Ice Cafe, Abdullah Gül Parkı'nda hizmetinizde.
Neredesin? Her günüm dünümden beter. Hasret kaldım ben dünüme, yaşadığım her günüme. İsterdim ki bu dünyada dostluk olsun, barış olsun. Deliydim, seni seven gönül veren ben idim. Kim bana küserse küsün, yağmurun Sen küsülme.
İbrahim Bağış'ın Yağmur'un Kızı Neredesin albümü tüm dijital platformlarda ve seçkin müzik marketlerde.
Çevremdeki bazı insanlar uyuşturucu kullanıyordu. Bir defa kullanmakta bir şey olmaz dediler. Merak ettim, denedim. Bu noktaya nasıl geldim anlayamadım. Ailemi, arkadaşlarımı, hayallerimi, her şeyimi kaybettim. Hayata yeniden dönmeliydim. Sağlık Bakanlığı Arındırma ve Rehabilitasyon Merkezlerinde tedavi oldum ve sonunda başardım.
81 ilde tüm imkanlarımızla yanınızdayız. Haydi bir adım at. Alo 191'i ara ya da en yakın sağlık kuruluşuna müracaat et, hayata yeniden başla.
Sen de başarabilirsin. Kendin, ailen, sevdiklerin ve hayallerin için.
Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Aman da aman, pek şirin maşallah. Bebeğinizin ihtiyaçları da aklınızı kurcalıyordur şimdi. Ha bakın, babaannesiyle dedesi beşiklerini aldı geldi bile. Anneanneleri de bebek arabasını almış. E bunun amcası, dayısı, halası, teyzesi var. Eksik olmasınlar, her şeyi almışlar. Peki bu ürünleri alırken sağlıklı ve güvenli olmalarına dikkat ettiniz mi? Tüm bebek ürünleri ilgili standartlara göre Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'nca denetlenmektedir. Bebeğinizin sağlığı ve güvenliği için standartlara uygun ürünleri alın. Standartlar bebeğinizi ve sizi korur. Ticaret Bakanlığı, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.
Biz büyük bir titizlikle bütün önlemlerimizi aldık. Sizinle de nihayet buluştuk. Üç tane kuralı.
Üç tane kuralı var olayın. Maske, mesafe, hijyen. Değil mi?
Birbirimizi çok özledik ama kavuşmamızın mesafesi de olursa ne güzel olur. Maske takmanın önemini unutmadan
Bakıyorum bu sefer bensiz başlamamışsınız.
masalara size özel el antiseptiğinden...
Hemen buyur.
Siz zaten her şeyi biliyorsunuz. Ben artık konuşmasam mı?
Aa, lütfen.
Devam mı? Peki o zaman. Biz hazırız. Ne güzel ki özlediğimiz misafirlerimiz de hazır. Maske, mesafe ve hijyene dikkat ederek güvenli turizm sertifikalı işletmelerde buyurun. Sofralar hazır.
Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu, uluslararası insan hakları sözleşmeleriyle milletimizin temel değerlerini ve beklentilerini bağdaştırarak her türlü eşitsizliğin ortadan kaldırılması için çalışmaktadır.
Faaliyete geçirdiğimiz Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nun görevlerinden biri de vatandaşlarımıza yönelik ayrımcılıkların önlenmesidir.
Online başvuru için ebasvuru.tihek.gov.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.
81 ilimizde ve 26.737 noktada görev başındayız. Kamu ve özel sektörde toplam 40.000 üyemiz, ülkemizin her noktasındaki eczanelerde yer alan 65.487 eczane çalışanımızla mücadelenin tam ortasındayız. Ülkemizin koronavirüsle mücadelesinde kesintisiz ilaç ve sağlık danışmanlığıyla bizler de varız. Biz eczacılarız. Eczacılar Türkiye'nin, Türk Eczacıları Birliği eczacılarımızın yanında.
Durum çok kritik.
Sevgi burada.
Hazır mı?
Güven burada. Umut, şefkat o da burada.
Ben de. Aa, kalbim atıyor.
Sevinç burada. Türkiye sağlıkta yepyeni bir dönem başlatıyor. En ileri tıp teknolojileriyle, mükemmeliyet merkezleriyle, işini bilgiyle, ilgiyle yapan gönülleriyle.